Anında. Hey. Hey, beni gördüler, kavgaya tutuşuyorlar. Hey! Ne yapıyorsunuz orada? Çocuklara toksoplazma mı hazırlıyorsunuz? Ha? Toksoplazma mı hazırlıyorsun? İki tane kara kedi. Nereden çıktınız siz? Ha? Kedi hokkabazlarına bak be. Hey! Ne oldu o pislik? Allah belanızı versin. Sopa almış buraya. Sopayla gelmiş. Kaybolmuş. Bize kapalı kapalı kuyruğunu arkasına sıkıştırdı kaçtı. Kedi hokkabazı. Hastanenize toksoplazma dayatan bebelere. Sizin desteğinizle. Şey soracaktım ona. Kaç yaşındasın sen oğlum? O da cevap verecekti, ben de diyecektim. Baban yaşındayım. Şimdi kameraya söz ver ki şikayette bulunmayacaksın falan polise. Bunu izliyor. O yüzden söylüyorum. Erkekse yarın gelir söz verir telefona, dikilir karşıma. Baban yaşındayım fakat gel kozumuzu paylaşalım, söz ver. Bir yerim kırıldı diye şikayette bulunmayacağım. Değil mi kedicik? Kedisi söz versin öyle şeye. Senin patinin oldu. Niye patini öyle? Kırdılar değil mi patini? Kırar bunlar. O bu hayvanat Zeynep be. Çok benziyor. O Zeynep sen misin?
Yok değilim, ben Fatma'yım.
Sen Fatma'sın. Ha.
Kim bu şeytanlığın başını çekiyor belli oluyor. Hala bu serbest mi? Bu zırdeli hala serbest mi be? Allah Allah. Hala köşeden böyle yönetiyor. Vay anasını, hala içeri tıkalı değil bu be. Kaç komşu öldü. Kaç komşu öldürdü. Şuraya bak. Hayvanları çok seviyor. Şak şak. Tüm bu zehirli maddelerle besleyen. Hastalansınlar diye. Bir işbirlikçisi de yanında. Hastanede çalışıyor. Vay anasını be. Hala etrafta şeytanlık yapıyor. Köşede bekleyerek. Eczaneye dayatacak yemleri. Poşet yemle. Vay anasını. Evet, hastaneye hastalar gelir. Pardon, eczaneye dayatacak parazitleri. Gel. Gel ve hepsini tanıyor. Hepsini yönetebiliyor. Bir kedi hokkabazı daha gizlenerek zır deli Azrail'im dedi. Hayır, bu hayvanlar burada olacak dedi. 6 tane hayvan tutuyordu evimin önünde. Hala hayvan güdebiliyor. Hala insanları katledebiliyor parazitle. Kadriye Orhon için, Fuat Avni Orhon için. Hala hayvanları yönetebiliyor. Burada, parkta, illaki parkta. Hayır, bunlar burada olacak diyen, etrafı boka boğan, illaki çocuk parkına dayatan satanist cadı, hayvanat Zeynep.
Evet. Bir tane daha işbirlikçisi geliyor. Bir Vika cadısı daha. Çekiyorum, çekiyorum.
YouTube'a da koy, tamam mı?
Tarotuma bakar mısın?
YouTube'a da koy, tamam mı?
Koyacağım, tamam mı?
YouTube'a da koy.
Koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. İzin var değil mi? Doğum hastanesinde işleri var be. Bebelere. Kedileri oraya gidiyorlar. Toksoplazmalı kedileri bir dadansalar penceremin dışında kaşıntılarla mahvettikleri kediler. Evet. Bu şeyleri ben onlarca sene önce evimizin dışını boka boğuyordular. Komşularımın katilleri, kansere sürükleyenler ve hep durmadan orada toplantı yapıyordular. Kadriye Orhon'la, Fuat Orhon'la, bu kuaför cadısıyla, Öztürk'le, diğer başka bir tane vardı yok oldu, onunla etrafı boka, parazite, sineğe, sivrisineğe boğuyordular. Doğum hastanesine. Orada hemşire galiba, aynı Nesrin gibi. <laughs> Öyle rahat hareket ediyorlar ki. Çünkü Kadriye Orhon, Fuat Avni Orhon ve Özdemirler karar aldırmıştır. Beni içeri tıkayacaklar diye. Bu korona biter bitmez. Korona olayı.
Öyle değil mi Kadriye Orhon? Hayvanat Zeynep'le karşılaştık. Öyle değil mi Türkan Özdemir ve Yılmaz Özdemir ve Nalan Özdemir ve Canan Özdemir, iftiracılar. Bu milleti Müslüman ülkede bayındıran, barındıran, pardon, Müslüman değildir be. Nafile sela okuyorsun.